Merhaba efendim, nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz.
Sizi görmek ne güzel.
Hoş geldiniz başkanım.
Bizim Ankara'dan özel bir kompost makinesi getirdik. Bu iş için yani. Hazır. Şantiyede duruyor. Yerimizi belirliyoruz.
Harikasınız. Kendin yapacaksın. Çok güzel.
İşte örnek belediye başkanı, örnek belediye.
Tamam. Ondan sonra onu bir tabii biraz olgunlaşsın.
Projede ama.
Murat abiler çalışıyor. Çevre müdürlüğümüz çalışıyor. Belli bir noktaya gelsin, gene istişaresini yaparız. Sizin de görüşünüzü alırız yani. Evet.
Buradayız efendim. Bana doğru lütfen.
Ben nasıl
Bana doğru lütfen.
Evet. Şimdi bugün insan sevgisinin ve canlarımızın sevgisinin, kedilerimizin, köpeklerimizin, sokak hayvanlarımızın sevgisinde nirvanayı yaşayan ve gece biz rahat uyurken o canlarımıza bakan, onlarla ilgilenen güçlü yüreklerle beraberiz.
Güçlü yürekler de sizlerle beraber başkanım.
Allah razı olsun. Biz gerçekten Güçlü Yürekler ekibiyle, tüm dostlarımızla canlarımızın bakımı, beslenmesi konusunda hakikaten çok yakın bir diyalog ve işbirliği içerisindeyiz. Bundan dolayı da son derece memnunuz. Ben Nesrin Hanım başta olmak üzere Sibel Hanım, tüm ekip, Metin Bey, tüm dostlar, yani ismini zikredemediklerim lütfen beni bağışlasınlar. Hepinizden birlikte çalışmaktan memnunuz ve inşallah birlikte Yüreğir'deki, tüm Adana'daki canlarımızın karınlarının doyması, onların da bizler gibi rahat uyuması noktasında el birliğiyle çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah az önce ifade ettim. Yepyeni projelerle, yepyeni güzel çalışmalarla birlikte olacağız, beraber olacağız.
İnşallah.
Allah birliğimizi bozmasın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.